Ulan var ya, delikanlı adam, delikanlı adam gelir, delikanlı adam gelir, oturur buraya, der ki sen ne diyorsun?
Sana mı soracağım lan nerede yapacağımı?
Ayakta anlatıyorum. Anlamayana yatırıp anlatıyorum.
Dişi yok bu yayında, dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı aşağı indir, indir. Ne demek lan?
Sana ne lan? Hesap makinesi misin? Hesap mı kesiyorsun lan burada bize?
25, 26, 27, 28 yaşında bir çocuk. Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
Fucking bir sürü gayler man. Bir sürü gayler. Amına koydum, hiç kız yok mu sizde ya? Nasıl gay oldunuz? Nasıl gay oldunuz?
Beni internetten tehdit eden, gelince görüşürüz diyen ne kadar mahlukat canlı varsa, büzüğünüz tutuyorsa sizi de bekliyorum.
Gel lan kardeş, güzelmiş.
İç, ni, san.
Kes lan!